Peki, sünnet-i seniyyeyi bir sünneti ihya edene yüz şehit sevabı, ya bir farz-ı ihya eden, ya bir vacibi yerine getiren, oho gider de gider. Bir örnek vereyim diyor. Fetadil erkâne fis-salati, namazlarda tadil erkan meselesi, işte rükûnun ve secdenin hakkını vermek, bunlar ellezi o vacibu inde ekser ulemâ'l hanefiyeti, Hanefi mezhebindeki alimlerin çoğuna göre tadil erkan vaciptir. Küllü salatin uddiyet ma'al kerâdet tahrimiyet yecibu i'adetuhâ diyor İbrahim Halebi, Halebi Sagir'inde. Bir namaz ki, bir namaz ki eğer tahrimen mekruhla beraber kılınıyorsa o namazın iadesi vaciptir diyor. O zaman peki kılınan namazlar ne oluyor? Ne rükûmuz tam, ne secdemiz tam, yarım yarım, çeyrek çeyrek belki hareketlerle kılınan namazın faturası nasıl ödenecek? Ve fardun indel İmam Ebu Yusuf. Peki Hanefi mezhebindeki alimlerin çoğu, çoğu tadil erkene vacip diyor. İmam Ebu Yusuf ise farz diyor. Yani ve İmam Şafii, İmam Şafii de gene aynen farzdır diyor. Yani diyelim ki işte abdestsiz namaz kıldın. Neyin namazı bu peki bu? Rükû yok, secde yok. Ne oluyorsa namaz, tadil erkansız da kılınan namaz aynı e, paralelde oluyor. Ve sünnetin inde bazı ulema el-Hanefiyye. Hanefi mezhebinden de tek tük alimler var, onlar sünnet diyor ama bazı alimlerin meseleyi çok ağırdan almaları durumun ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Mesela bu e, tadil erkan meselesi e, sara metruken inde ekserin nas. Birçok insanlar yani buna riayet etmiyorlar. Fe ecru ihyâye hâzel amelil vahidi. Peki böyle tek bir ameli icra etmek yekûnu ezyede min sevâb miyeti şehidin fî sebilillah. İşte Allah yolunda mücadele ederken ee, vefat eden, öldürülen yüz tane şehidin sevabını katlar diyorlar. Bir tadili erkana riayet, bir tadili erkana riayet yüz şehidin sevabını katlıyorsa, katlıyorsa bu işin peki mükafatı sevabı nereden gidiyor? Sen takdir et. Bütün fukahanın bir tespiti vardır. Yani fıkıh ilmiyle, şeriat ilmiyle meşgul olan alimlerin bir tespiti vardır. O da şudur. Bir insan bir müstahabı terk etmeye maruz kalsa, yani işte Peygamber Efendimizin bazen yaptığı, bazen yapmadığı işlere müstahap deniyor. Sürekli ve devamlı yaptığı sünnetleri var, onlara sünnet diyoruz. Bir insan Peygamber Efendimizin e, arada sırada yaptığı veya terk ettiği sünnetlerden birisini e, terk etmeye maruz kalsa, bunu alışkanlık haline getirse, Peygamberimizin bazen yaptığı, bazen yapmadığı, diyelim işte bir sünneti bu adam tamamen terk etti. Neticede bu insan diyorlar, Peygamber Efendimizin sürekli yapmış olduğu sünneti terke maruz kalır diyorlar.
Yani müstahabı terk eden sünneti terk etmeye maruz kalacak. Sünneti terk etmeyi alışkanlık haline getiren bir insan vacibi terk etmeye maruz kalacak. Vacibi terk eden bir insan farzı terk etmeye maruz kalacak. Farzı peki terk eden bir insan dini terk etmiştir. Dinsiz nereye gidiyorsa oraya gidecek bu insan diyorlar. O zaman geometrik tabirle konuşacak olursak A eğer B'ye eşitse, B C'ye eşitse, C D'ye eşitse A eşittir D'dir. Yani bu ne demek oluyor? Eğer yani e, diyelim bir, bir lastiğin mesela arabanın, kamyonun ön sağ lastiğinin sibabı fırladı değil mi? Sibop mesela gitti, e, işte bozuldu, hava gitti, hava gitti, lastik gitti, lastik gitti, peki araba dingil üzerine düştü vesaire. Ondan sonra peki araba taklaya gitti. O zaman ne oldu şimdi? yirmi sekiz tekerlekli bir tır tek bir lastikle gidiyor. Sibopla gidiyor. Ya bu sibop işte nedir ya, olsa da olur, olmasa da olur diyebiliyor musun? Diyebiliyor musun? Diyebiliyor musun? Ee, beş yüz milyarlık bir tır tek bir lastik sibopla gidiyor icabında. O olmasa gitmiyor. Bir lastik kaç para kardeşim? bir milyon, beş milyon var veya yok neyse yani. Ama arabanın ona ihtiyacı var mı? Var. İşte la teşbih ve la tenzih. Din de aynı kanuna tabidir. E şimdi o kadar derin gitme, bilmem sen çok fazla gidiyorsun bilmem ne vesaire. Sakal bıraktın sana sütüm haram olsun, emeğim haram olsun vesaire. Sen var ya, sen var ya veya ben neyse artık yani, mesele sen meselesi değil. Temsilen böyle konuşuyoruz. Sen var ya, sen de yandın, ben de yandım. Bir keresinde Efendi Hazretleri bana dedi ki ya bir Mersinli bir kız var dedi, kursta okuyor dedi. Anası, babası, danası neyse artık yani. Kıza efendim yani düşman yönetmişler. Abisi geldi buraya, bıçak attı kardeşine, burnunu yırttı kızcağızın vesaire. Ondan sonra neyse, o her şeye rağmen kız tam bir yani intihar timi gibi okuyacağım dedi, yine de okudu. Sonra efendim döndü gitti şey Mersin'e, e, orada baskı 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 falan. Bana dedi ki ya dedi şu e, Lokman suresinde ve enibu ileyye e, o ayetin tefsirine baksana dedi. E, ulema ne söylüyor dedi. Baktık neyse e, sağa sol bizim tefsirlere. İmam-ı Kuşeyri diyor ki tefsirinde, bir tefsiri var İmam-ı Kuşeyri'nin Letaifül İşaret diye, yani muska gibi boynuna as bir daha da çıkarma. O kadar. Ağırlığınca altın verilsin, satın alınsın, değer. Yani bu kitapları var ya, almak için illa da Arapça bilmeye, e, bilmek şart değil. Al evine koy. Ne, neyle şereflendiğini veya neyle mümtaz olduğunu insanlar bir görsün.
Ee, orada efendim İmam Kuşeyri diyor ki bir anne babanın, bir anne babanın değil farz, değil vacip, değil sünnet, değil müstehap konusunda çocuğunu, evladını engellemesi, çocuk eğer bir edebi dahi yerine getirecek olsa, İslami bir edebi dahi yerine getirecek olsa, anne babanın ona müdahale etmeye hak ve selahiyeti yoktur diyor. Şimdi çarşaf giyme, onu yapma, bunu yapma, kursa gitme, bilmem ne falan filan göreceğiz bakalım. Toprağın üstü varsa altta var. Hatta ölmeden önce bunun hesabını sorar Allah Celle Celaluhu. Dine zam yapma, dine iskonto yapma yetkisini Allah kimseye vermedi. Sen veya ben bugün bilmeyerek bir suç işlesek, e, mahkemeye çıkarırsak, ben desem ki hakime, savcıya, ya hakim bey, vallahi billahi ben böyle bir kanun olduğunu bilseydim, yani kesinlikle ben bu suçu işlemezdim desek, kabul ediyorlar mı? Bilseydin ya, diyorlar değil mi? Asker ağacın altına uzanmış yatıyor. Oradan komutan jiple geçiyor. Şoföre diyor ki oğlum git şu ağacın altında uzanmış yatan çocuğu bana çağır diyor. Gidiyor, hemşerim kalk diyor. Ne var diyor, komutan çağırıyor. Ne komutan mı? Gidiyor neyse geliyor rap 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 bir esas duruyor. Bir selam. Komutan diyor ki ona, ulan diyor, affedersin ağır kelime kullanıyor. Ben söylemeyeyim. Ben buradan geçerken sen ne, nasıl uyuyorsun diyor peki. Niye bana selam vermedin diyor. Esas duracak durmadım diyor vesaire. Komutanım görmedim ki diyor. Görmedim mi dedi. Görseydin ya bam yüzüne bir tane. Dünyada insanlar bile görevde ondan sonra uyur gezer olduğu zaman af bile etmiyorlar. Ee, ben İslamiyet'i peynire çevirdim. Gelen saplıyor, giden saplıyor, gelen saplıyor, giden saplıyor. Ya sen ne arıyorsun ya? Bela mı arıyorsun ya? Sen kimsin ya? Halike isyanda mahluka itaat yoktur diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için tatlı dille, hüsnü niyetle eksiklerimizi gördüğümüz zaman birbirimize tavsiye edelim. Sen bana yardım etmezsen, ben sana yardım etmezsem Rus mu bize yardım edecek? Amerika mı yardım edecek peki?